Kıymetli takipçilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti, ikramı, ihsanı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü Sahabe İklimi programımızda Kâb bin Malik hakkında bahsetmeye çalışacağız inşallah. Yüce Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Hazreti Peygamber'in üç meşhur şairinden biri olan Kâb bin Malik, miladi 598 yılı civarında Medine'de dünyaya geldi. Cahiliye devrinde künyesi Ebu Bişir iken Resulullah ona büyük oğlu Abdullah sebebiyle Ebu Abdullah künyesini vermiş. Diğer oğullarından dolayı Ebu Abdurrahman, Ebu Muhammed künyeleriyle ve yine Beni Selime koluna mensup olduğu için Selemi nispesiyle de anılmıştır. Babası Malik, İslam'dan önce Medine'nin önde gelen şahsiyetlerinden olan Kâb, Evs ile Hazreç arasında yıllarca süren savaşlarda yiğitliğiyle önemli işler başarmış bir şair idi. Babasının tek çocuğu olduğu için eğitimine özen gösterilen Kâb, okuma, yazma ve hesap öğrendi. Evs ve Hazreç arasında yapılan bazı savaşlarda söylediği şiirlerle tanındı. Hicretten önce Medine'de İslamiyet'i kabul etti. 622 yılı hac mevsiminde Resulullah'ı Medine'ye davet etmek üzere Mekke'ye giden Ensar heyetinde bulundu. Medineli Müslümanların önderlerinden Bera bin Marur, Resul-i Ekrem'i ziyarete giderken yanına Kâb'ı da aldı. Resul-i Ekrem onun şair olduğunu öğrenince memnuniyetini ifade etti. Kâb, ikinci Akabe biatı diye anılan bu olayı Bedir gazvesinden daha önemli görür. Hicretten sonra Hazreti Peygamber kendisini Talha bin Ubeydullah veya Zübeyir bin Avvam ile kardeş kıldı. İbni Ebu Hatim, Kâb'ın ehli suffeden olduğunu söyler. Bazı kaynaklardaki bilgilerin aksine Sahih-i Buhari'de onun Bedir gazvesine katılmadığı rivayet edilmiş olup, Tebük gazvesi dışında diğer gazvelerin hepsinde bulunduğu bilinmektedir. Kahramanlık gösterdiği ve 17 yerinden yaralandığı Uhud gazvesinde Kâb, Resulullah'ın zırhını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onun zırhını giymişti. Bu savaşta Hazreti Peygamber'in öldüğü şaibesinden sonra Peygamber'i ilk defa Kâb gördü ve "Müjdeler olsun ey Müslümanlar, Resulullah yaşıyor" diye bağırınca Resul-i Ekrem parmağını dudağına koyarak susmasını söyledi. Tebük seferinden geri kalmasının ardından ayet-i kerime ile aklanması üzerine şöhreti arttı.
Hemen hemen bütün hadis kitaplarında kendi anlatımıyla yer alan rivayete göre Tebuk seferi ilan edildiği zaman savaşa katılmak üzere binek satın almasına rağmen meyvelere ve gölgeliklere olan düşkünlüğü sebebiyle bu sefere katılmadı. Ancak geride münafık diye bilinenlerle ve bazı maddi imkanı bulunmayanların kaldığını görünce çok üzüldü. Hazreti Peygamber Tebük'e varınca Kâb'ı sordu. Kibri yüzünden savaşa katılmadığı ileri sürülünce Muaz bin Cebel bunun doğru olmadığını söyleyerek onu savundu. Medine'ye dönüldüğünde savaşa katılmayanlar mazeret beyan ederek af diledikleri halde Kâb gerçeği söyleyerek mazeretsiz olarak savaşa katılmadığını itiraf etti. Resul-i Ekrem ona ve Hilal bin Ümeyye ile Mürare bin Rebi adlı iki Bedir gazisine haklarında Allah'ın hükmü ininceye kadar beklemelerini söyledi. Eşleriyle birlikte yaşamalarını, sahabilerin onlarla konuşmalarını yasakladı. 50 günlük boykotun sonunda nazil olan ayetlerde onun ve iki arkadaşının bağışlandığı bildirildi. Konuyla ilgili olarak Yüce Rabbimizin Tevbe suresinin 117 ve 118. ayet-i kerimelerinde şöyle buyurdu. Andolsun Allah, peygamber ile içlerinden bir kısmının kalpleri eğrilmeye yüz tuttuktan sonra sıkıntılı bir zamanda ona uyan muhacirlerle ensarın tevbelerini kabul etmiştir. Evet, onların tevbelerini kabul etmiştir. Şüphesiz O, onlara karşı çok şefkatli ve çok merhametlidir. Savaştan geri kalan 3 kişinin de tevbelerini kabul etti. Yeryüzü bütün genişliğine rağmen onlara dar gelmişti. Vicdanları da kendilerini sıktıkça sıkmış, böylece Allah'ın azabından yine ona sığınmaktan başka çare olmadığını anlamışlardı. Sonra eski hallerine dönsünler diye onların tevbelerini de kabul etti. Şüphesiz Allah tevbeyi çok kabul eden ve çok merhamet edendir. Hakkında ayet indiği ve bağışlandığı haberini alan Kâb hemen Mescid-i Nebevi'ye gitti. Orada Hazreti Peygamber ve sahabiler tarafından tebrik edilen Kâb, tevbesinin kabul edilmesi üzerine bütün malını fakirlere dağıtmak istedi. Ancak Resul-i Ekrem malının bir kısmını elinde tutmasının daha hayırlı olacağını söyledi. O da Hayber'deki arazisini kendisine ayırıp diğer bütün malını dağıttı. Kâb bir defasında Mescid-i Nebevi'de Abdullah bin Ebu Hadred'in yakasına yapışarak ondan alacağını istemesi üzerine odasının penceresini açan Hazreti Peygamber'in alacağının yarısını bağışlamasını eliyle işaret ettiği, onun da alacağının yarısından vazgeçtiği bilinmektedir.
Kâb bin Malik, Hazreti Osman'ın hilafetinin son yıllarında çıkan karışıklıklarda halifenin yanında yer aldı. Hazreti Osman'ın şehit edilmesinin ardından onu defneden birkaç kişiden biri oldu. Hakkında 3 uzun mersiye söyledi. Hazreti Ali halife olunca bazı ensar gibi Kâb da ona biat etmedi. Zayıf kabul edilen bir rivayette Kâb'ın Hassan bin Sabit ve Numan bin Beşir ile Hazreti Ali'nin huzuruna gidip Hazreti Osman hakkında tartıştıkları ve oradan ayrılıp Muaviye'nin yanına uğradıkları kaydedilmektedir. Hayatının sonlarına doğru gözlerini kaybeden Kâb'a oğlu Abdurrahman rehberlik etmiştir. Kâb, tarihçilerin çoğuna göre Hicri 50, miladi 670 yılında Medine'de vefat etti. Şam'da öldüğü de ileri sürülmüştür. Kâb bin Malik, Hazreti Peygamber'e biat edip ondan hadis rivayet eden Ümeyre binti Cübeyr Es-Selimi, yine kendisine ait bir zinet eşyasını Resulullah'a hibe eden Hayre ve Yemenli Safiye adlı hanımlarla evlenmiş ve her birinden çocukları olmuştur. İslamiyet'i kabulünden önce de şiirleriyle tanınan, Müslüman olduktan sonra da Resulullah'ın şairi sıfatıyla Hassan bin Sabit ve Abdullah bin Revaha ile birlikte anılan Kâb'ın Medine'nin 5 büyük şairinden biri sıfatıyla Hassan bin Sabit'ten sonra geldiği kabul edilmektedir. Şiirlerinde İslam askerlerinin savaşlarda gösterdiği kahramanlıkları işlediği, ilerideki savaşlarda da yiğitlik göstereceklerini söyleyerek müşriklerin moralini bozduğu, yine Devs kabilesinin onun şiirlerinden etkilenerek İslamiyet'i kabul ettiği belirtilmektedir. Şairleri kötüleyen ayet nazil olunca Kâb, Hazreti Peygamber'den kendi durumunu sormuş. Resul-i Ekrem de cihadın kılıç ve dille yapıldığını, İslam şairlerinin düşmana dilleriyle ok attıklarını belirtmiştir. İslamiyet ve Hazreti Peygamber aleyhinde şiir söyleyen fakat sonraları Müslüman olan Abdullah bin Zibara, Dirar bin Hattab ve Abbas bin Mirdas gibi şairlerin hicviyeleri üzerine söylediği nakızalar bazen 40 beyte kadar ulaşmıştır. İkinci Akabe biatından itibaren önemli olaylarla ilgili olarak söylediği şiirlerle İslam tarihine de ışık tutmuş olan Kâb'ın bir divanı bulunduğu kaydedilmektedir. Hazreti Peygamber'den ve Useyd bin Hudayr'dan 80 hadis nakleden Kâb bin Malik'in rivayetleri Kütüb-i Sitte'de ve toplu halde Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde yer almış.
Bunlardan üçü hem Sahih Buhari'de hem de Sahih Müslim'de yer almıştır. Kendisinden oğulları Abdullah, Ubeydullah, Abdurrahman, Muhammed, Mabed, kızı Ümmü Abdullah bin Üneys ve torunu Abdurrahman bin Abdullah ile Cabir bin Abdullah, Abdullah bin Abbas ve Ebu Umame gibi sahabiler rivayetlerde bulunmuşlardır. Allah kendisinden razı olsun. Bizleri de yolundan giden samimi, bahtiyar mümin kullarından eylesin inşallah.